Biz bugün mecburi olarak dışarı çıktık. İlker işe gelecekti. O hazır dışarı çıkacakken ben de aylar sonra demeyeyim de haftalar sonra dışarı çıktım. Okula geldik. Birkaç broşür asması gerekiyordu koronavirüsüne karşı. Ben de ona yardım ediyorum. İki senedir çalışmıyordum, iyi oldu.
<laughs> Çekirge.
<laughs> Bant veriyorum, yardım ediyorum. Şey, okuldayız şimdi işte. Ondan sonra bir de ağaç aldık. Aylardır hayal ettiğimiz bir ağaç vardı. Onu aldık. Dezenfekte edeceğiz eve gidince. Böyle yani. Bu maske benim yüzümü sıkıyor.
Nasıl?
Yüzümü presliyor benim.
Benim gözüme kadar çıktı zaten.
Aynen. Okulda İlker'i görenler tanıyamıyor bu arada. İnşallah.
<laughs> Kimse yok zaten okulda da.
Gören olursa da tanımıyor. Ne olmuş falan diyor.
Evet, olanlar da tanımıyor.
İnşallah eski haline dönecek. Aa, çok fena bu. Konuşunca bozuluyormuş. Hep diyorduk ya insanlar niye maskelerini sürekli aşağı indiriyor. Konuşunca yukarı çıkıyormuş. O zaman görüşürüz. Ben yardım ediyorum. Hava da o kadar güzel ki. Camlarınız kirli. Şöyle yapayım. Havanın güzelliği.
Nasıl?
Bir gün herkes esmer olacak diye yola çıktık.
Ben, ben ona da senelerdir söylüyorum.
Eskiye dönüş bakalım.
Erkekler kelleşiyor, kadınlar esmer oluyor. Kampanya başladı.
Çok heyecanlıyım. İçimde bir korku var. Nasıl olacağım acaba? Evet, Nurdan kendinden başlayan değişimin ardından görümcesini de değiştiriyor şu anda.
Evet. Herkese yeni iki bin yirminin şeyini değiştireceğiz.
Bakalım.
Makus tarihini. Koyu.
Hangi boyayı kullanıyorsunuz?
Schwarzkopf'un paleti markasını kullanıyoruz. üç numara. Koyu kahverengi.
Hmm, evde vardı herhalde.
Yok, İlker koşa koşa gidip aldı.
Ablacığımın saçları değişsin diye koşarak gittim vallahi.
Evet ya. Gerçekten e, İlker'cim seni bu kadar böyle istekli göreceğim bilsem daha önce böyle bir değişime girerdim ama.
Vallahi koşa koşa markete gitti. Öyle bir siyah saç sever.
Bak aradaki farka bak, sarıyla siyah arasındaki farka bak.
Kuaförüm sensin.
Ay.
Makyözü de benim.
Evet. <laughs>
Şey yapacağım böyle, benim eserim.
Evet. Ortasını öyle bıraksam mıydın acaba?
Ben sana böyle bir tutam bırakayım.
<laughs> Çeşit olsun, bana eskiyi hatırlatmış olur.
Geri, geri dönmek istediğinde bana bakarsın.
Bu da hiç sevmez kameraları.
Sorma.
Biz ikimiz de sevmeyiz peki.
Yok, normalde severim de hani genelde biliyorsun kadınların bir huyu vardır. Boyanırken pek çekilmeyi <laughs> sevmezler.
Bence var ya, bir kadının en çirkin olduğu an boyanırken. Ben kendimi gördüğüm zaman şok oluyorum.
Kesinlikle onu. Aynen.
Hele ki kaşını boyasan inanamazsın.
Evet.
Modelimin son halini sizlere gösteriyorum.
Şöyle bakalım.
üç numara boyadık ama sekiz, ay bir numara gibi güzel bir siyah oldu.
Şu an alışmaya çalışıyorum.
Evet, duygularını alabiliriz şimdi.
Biraz <laughs> Valla sarıdan siyaha geçmek çok riskli bir şeydi ama bilmiyorum, şu an ben bile alışamadım daha.
<laughs> Çok güzel. Ben buradan izlediğim çok güzel bir kadın. Çok güzel oldu.
Umarım beğenmişsinizdir.
<laughs> Şimdi sana da izleteceğim, beğeneceksin. Vallahi çok güzel oldu. <laughs>
Evet. Bir korona akşamı gecesinden merhaba. Artık evde durmaktan o kadar sıkıldık ki bir de annemi ve Aybars'ı çok özledik. O yüzden bugün bir kaçamak yaptık. Gündüz dışarıda işlerimiz vardı. Onları hallettik.
Bu da kaçamak oluyor.
Yok, kaçamak mı oluyor?
Evet.
Ondan sonra saat kaç? Herhalde iki buçuk falan şimdi. Eve doğru dönüş yolundayız. Hanımefendi.
Bir aydır araba kullanmadığım için araba benim.
<laughs>
Bir ayı da geçmiştir araba kullanmayalı.
Geçti geçti.
Çok özledim araba kullanmayı.
Aynen, iyi yaptın.
Şu an köprüdeyiz.
Ev hapsine geri dönüyoruz.
Aynen, karantinaya devam.
Karantinaya devam.
Kısa bir mola verdik.
Bu niye arka kamerayı açmıyor videodayken?
Dönmüyor.
Dönmüyor.
Instagram'da dönüyor da ama normal dönmüyor.
Böyle döndürürsem ben çok saçma olur ama şöyle size gece gece bir boğaz manzarası seyrettireyim şöyle.
Hasret kalmışızdır.
Hasret kaldım gözlerinin rengine. Ah,
Dışarıya olan özlem.
hasret kaldım İstanbul'un rengine. Bundan telif yemeyiz değil mi?
Yok.
<laughs>
Yemez. Merak etme.
Ne bileyim. Bir şarkı söylemediğim kalmıştı sayende.
Aynen. Arkadaşlar şunu düzeltmek istiyorum. Videolarda ben İlker'e bir şey yaptırmıyorum yani. İlker zaten böyle bir adam yani.
Yapıyor.
Evet, renkli bir adam.
Yani seviyor. Ben zorla saçını kesmiyorum. Zorla yemek yaptırmıyorum. Soruyorum aşkım böyle bir şey yapalım diyorum. O da tamam diyor. Yapıyoruz. O yüzden bunun bir sırrı yok yani. Yorumlarda böyle bir şey vardı.
Ya aslı,
Bunun bir sırrı yok. Adam böyle bir adam.
aslında sırrı mı? Ya tamam öyle bir adam da yani bu işin sırrı ne? Ee, ya evet.
Kalp.
Yani ee, doğru.
Seviyoruz birlikte vakit geçirmeyi.
Evet. Doğru çift olduğumuz için, uyumlu olduğumuz için her yaptığımızı zevkle yapıyoruz.
Evet.
Aldığımız kararlara da arkasında duruyoruz.
Severek yapıyoruz yani yaptıklarımızı. Ben istiyorum diye yapmıyor İlker.
Evet.
O yüzden. O yüzden güzel bir şey çıkıyor ortaya zaten. Zorla olsa zaten zorla yaptıramazsınız. O videoları zorla çektiremezsiniz zaten.
Yok. Aslında biraz benim önümü açsa ben daha çok şey yapacağım da.
Allah'tan ben önünü kapatıyorum.
<laughs> Önümü kapatıyor.
Öyle yani. Mesela şu an kendi aldı çekeyim falan dedi.
Evet evet ben çekeyim dedim akşam dönüşümüzü.
Hem bana destek oluyor hem de severek yapıyor. O yüzden bunun bir sırrı yok. Sırrı sadece kalp. Bir daha söyleyeyim o kadar.
Evet.
Yine bir yerlerde görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biz eve gidiyoruz. Karantinaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sadece evden eve gitmiştik. Hepimiz sosyal mesafeyi koruduk ve hepimiz zaten karantina şeklinde hayatımıza devam ediyoruz.
Evet. Tabii tabii. Dışarıda hep maskemiz var. Arabadan indiğimizde zam-
Aynen araba. Arabada kolonyamız var, dezenfektanımız var, çantamızda dezenfektanımız, kolonyamız.
eldivenlerimiz var yanımızda.
Aynen. Önlemler had safhada yani, merak etmeyin. Karantinaya devam etmeye gidiyoruz. Bir, yine günlerce evden çıkmayacağız. Bu bir molaydı.
Evet ve panik yapmayalım. Hafta sonu herkes evimizde kalıyor.
Aynen.
Zaten mecburi e, yapıldı bu. Çok da iyi bir karar oldu. Hafta içi bütün işlerimizi hallediyoruz. Hafta sonu da evimizde istirahat ediyoruz. Buna mecburuz. Sabır. Görüşürüz.